Kalır mı kalmaz mı kafada? Kalmaz. Tahtaya yazıyoruz ki tahtadaki de kafama yazıyoruz. <clears throat> Evet. İnce okunuşunun sebebi. Ra'nın yazıyoruz. Ra harfinin sakin diyelim. Sakin, sakin. Ra harfinin sakin, bak sakin, Ra harfinin makablinin makabilleri, iki tane bak. Ra harfinin, değil mi? Sakin, Ra harfinin
Makablı makabisi.
makabilleri demekteki maksat ne? İki çünkü değil mi? Bir harf değil, iki kelime. Makabillerinde, yani makabli dediğimiz zaman sade bu olur. İki tane olduğu için makabillerindeki hareke kesre geldiği için. Hareke
Kes.
kapın kesresi var. Bak koskoca burada kesre. Burada da öyle bir şey. Söyleyin çocuklar.
Makabullerindeki.
Birincisi, sakin ra'nın makablinde ne var burada? İstiklal sağ. Sakin ra'nın makabli, istiklal ne var? Ta var. Ne oldu? Kalın okundu. Sakin ra'nın makablinin makabli kesre. Sakin ra'nın makablinin makablinde kesre olduğu için ra harfleri ince okunur. Yani ince okunması da caiz, kalın okunması da caiz. Mim, misr, bunlar da kalın okunması hatta. Anladınız mı çocuklar? Bunlar bitti mi şimdi? Yazdık mı? Yazıyoruz üçüncü madde. A, B mi yazdık?
C yazın.
C yazıyoruz.
C.
Bunu bir silelim Ömer oğlu, Yusuf. Hadi yavrum. Bunu silelim de. Dersi bitirelim. Lafzatullah da var çünkü. Evet. Şimdi C yazıyoruz.
C yazıyoruz. Bu kelimeleri yazıyoruz. En esri, izâ yesri,
Esri.
İzâ yesri fe esri. Şu hemzenin üstünü şu. Fe esri. Görüyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de her kelimenin tecvid olayı var. Bunları güzel okumak bir nevi saygıya, itaate, inanca bağlıdır. Ve aynı zamanda da tecvid okumanın sebebi Kur'an-ı Kerim'deki kelimelerin manasına vakıf olacak şekilde açığa çıkarmaktır. Bunları yazın. Yazdım mı yazın? Açık açık yazın böyle biraz. Bizimkinden daha şey olsun. En esri, el esri, esri. Ne oldu Ömer? Şey mi başka? Şimdi sen yazdın mı yavrum? Aferin. Hadi bak. Kalın okunuşunun bu şurada bu kelimelerde söyleyin yazıyoruz.
Bu kelimelerde
Bu kelimelerde Ra harfinin kalın okunuşunun sebebi. İki nokta üst üste. Bu kelimelerde Ra harfinin kalın okunuşunun sebebi neymiş?
A,
Cevahir yazdın mı oğlum? Aferin. Kalın okunuşunun sebebi. Sakin Ra'nın makablinin yazıyoruz. Sakin Ra'nın şey mi düştü oğlum? Sakin
K,
Ra harfinin makabillerinin makabilleri, yani makablinin makabli dersek bir kelime olmuş olur.
K,
Makabilleri niye diyoruz Furkan?
İki
Üç tane değil mi? Birden fazla ne olur? Ahmet, iki tane Ahmet geliyor. Kaç deriz? Ahmetler geliyor deriz değil mi? Ha. Ne dedik? Sakin Ra'nın, bakın sakin Ra'nın makabillerinin makabil kabli üstün olduğu için tahtada güzel görünüyor zaten. Üstün olduğu için Ra harfi kalın.
Şimdi geliyoruz. Söyleyin bakalım neymiş? Buraya tamam yazdınız mı oğlum hepiniz? Ha yazdınız. Bak bismillah. Sakin ra mı bu oğlum? Bu da sakin. Sakin ra'nın makablinin makabli üstün mü?
Evet.
Üstün önce ne olurdu ra? Kalın okunur değil mi? Sakin ra'nın makablinin makabli üstün mü? Y'nin üstünü var. Üstün mü?
Evet.
Tamam mı? Formül tamam. Sakin ra'nın makablinin makabli üstün mü? Kalın okunur. İnce okunuşlarının sebebi. Hadi yazıyoruz tekrar. Yoruldunuz mu ya? He? Allah Allah. Akşama kadar yazı yazarsa ne yapacaksın? Katip olacaksınız. İnce okunuşunun sebebi. Ah Allah Allah.
İnce konuşuyor.
Yani öyle de okunur, öyle de okunur ama Kur'an'a en güzel ihtimamı göstermemiz lazım. Tecvid. Evet. İnce okunuşunun sebebi.
Sebebi.
Bu kelimelerdeki ra harfi, bu kelimelerdeki ra harfi mabadi desek biraz anlamazsınız değil mi?
Mabadi.
He?
Karışık.
Karışır. Şimdi mabadi sonra demek. Mibadi var ya. Şimdi sakin ra'nı ne dedik? Makabiller makabli üstün olsa ne oldu?
Kalın.
Kalın. Ha, ra harfinin ince okunuşunun sebebi ra harfi den sonra ra harfi diyoruz. Met harflerinden y'ye tabi olduğu için kelimenin aslı böyle çünkü. Ra harfi met harflerinden Y harfine.
Y.
Şimdi met harfine Y hangi hareketten sonra gelir çocuklar? Esirden mi üstten sonra mı gelir? Kim söyleyecek?
Esre.
Esirden sonra değil. Kelimenin aslı neymiş? En esri. Ra harfi met harflerinden ya'ya tabi olduğu için ince okunur. Öğrendik. Aslında kelimenin aslı neymiş? Nasılmış? En esr, izâ yesr, ye yesr, fe esr. En izâ yesr, ve leyle izâ yesr.
Yes.
Kalın mı okunur, ince mi okunur?
İnce.
Allah.
Kalın.
Yes.
Ne dedik? İki madde var. Ne dedik söyleyin? Hem kalın,
Hem kalın hem ince.
bu yazdığımız kelimeler, üçüncü maddede kelimeler kalın dokunur, ince dokunur.
İnce de.